Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'a devam ediyoruz. Ve arkadaşlar End'e gidiyoruz bugün. Şimdi ben bayağı bir hazırlık falan yaptım. End portalını buldum. Yorum gelmeyince End portalını ben buldum arkadaşlar. Şimdi oraya gidecek. Hak etti bunu. Evet arkadaşlar, yol biraz fazla uzun. Hiç burada bunları bile yakın değil arkadaşlar. Son hazırlıkları yapacağım. Elmas setlerim okey. Yemeğim var. Biraz daha yemeğe ihtiyacım olacak büyük ihtimal. Hmm, bütün buğdaylarımı alacağım şimdilik. Koyunları çiftleştireceğim çünkü. Birkaçını da pirzola yapmam gerekecek. Çünkü yemeğe ihtiyacım var. Niye tavukları yapmıyorsun diyorsan. Aslında End'i bulacağız arkadaşlar. Oraya ilk önce bir şey yapacağız. Araştıracağız, edeceğiz. Tam konumunu bulacağız yani. Şimdi ok mok yapmam gerekecek benim. Odur budur. Oh mis gibi. Bununla ihtiyacım olmayacak. Biraz da tavuk kesmemiz gerekecek. Hem ama ok için çakığı da gerek bana. Hmm. O zaman oradaki okçuya okçu gerekecek bizim için. Ve arkadaşlar ben video dışında kiraz yeri buldum ve buraya kiraz ağaçları getirdim. Beğendiyseniz like atın ya da yorumlara yazın. Yani bu bölüm hazırlık bölümü. Diğer bölüm pat küt hatır tutur yapacağız. Hı? Evet, bu kadar yeter. Biraz da şundan şunu kesek. Köyden de toplarız. İnşallah ok verir. Hatta de gerekirse bütün köylüleri okçu yapacağım. Ok vermeleri için. Çünkü oka hayvan gibi ihtiyacım var. En az iki stek ok gerek. Ve buna güç bastım. Neden mi çok fazla gerek arkadaşlar? Söylüyorum. Çünkü şimdi biliyorsunuz Ender Dragon'u kesmek için patır kütür bir şeyler yapmamız gerekecek işte. Onun için biraz fazla gerekiyor.
Bizim okçu nerede okçu? Aslında bütün herkes orada. Sıkıntı olan bizim okçuyu bulmada. Lütfen okçu yaşıyor olsun. Evet, okçu yok. Okçu tahtasını al. Yukarı çık, birine vereceğim. Yani ok vermezse sinir krizi geçiririm. Adı üstün, adı üstünce okçu. Yani ok vermesi gerek. Aslında buradan da kendi çıkarıp kendim yapabilirim de. Üşendim ay. Üşendim demeyelim de. Şimdi bayağı bir çakır makır çıkaracağız. Ben buraya koydum bunu. Burada bir tane crafting table da koyacağım. Birkaç tane daha yapacağım. Okçu masası için de gerekiyorsa. Evet, çakmak taşı. Tamam. İlla herkesin mesleğini alacağım. İlla bir iki kişi okçu olacak. Tüm meslekleri alacağım şimdi. Ben şuradan bir tane taş kırayım. Taş kırayım yap. Bir tane buldum bile. Bir tane daha. Aslında kendi okumu yapabilirim ya. Aha, güzel. Üç tane daha yaptım. Abi köy, bütün köydeki meslekleri şimdi teker teker yok etmem gerek. Daha sonra orada meslek yok. Bir aşağıdakiler kaldı. Hoppala. Zırhımın durumu iyi. Evet. Burada meslek olma ihtimali var. Ben burayı açmamışım. Açmışım açmışım.
Burada meslek yok. Bir şu orası kaldı. Ondan sonra başka meslek yok. Dur. Onlar orada takılmış. Onları kurtaracağım her türlü. Onu da kır. Geri kapa burayı. Odunlarım heh. Onları bir kurtarmam gerek benim. Yoksa sıkıntı olacak. Onlar okçu mesleğini alamayacak. Zaten checkpoint'im değiştiği için bugünlük, bu akşamlık burada yatacağım. Hadi gelin lan. Gitsenize. Abi gitsenize lan. Neyse bundan sabah gider. Sabaha kadar. Enderman sandım ya. Yani altı tane yeter diye düşünüyorum. Doğru, mini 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 mini. Evet. Şimdi bizim okçular nerede okçular? Gel bakayım sen. Sen ne istiyorsun? Oo, çok iyi. Çok iyi. Hadi lan bir tane okçu gerek. Gel. Gel abicim. Gel abicim. Sen yol yapıyorsun. Gel. Gel abicim. Gel abicim. Okçu ol. O, okçu olacağım mı? Okçu olacağım mı kardeşim? Neyse o olur birazdan okçu. Şehir merkezini de taşıyacağım oraya. Doğru. O meslek vardı. Ya biz ne yapıyorsunuz lan? Aha bir tane daha okçumuz var, güzel. Sen gel bakayım. Aradığım eleman. Benim elemanım işte.
Gel bakayım sen. İki tane daha mı? Gel bakayım sen. Güzel, güzel, güzel. Ben, ben bunları sömüreceğim. Böyle rahatlıkla yaparım işte. Yarım saat. Kırmakmış, mırmakmış, çakı taşımış, bilmem neymiş. Hiç uğraşmaya gerek yok vallahi. İşte iki tane alacaksın köylü, yapacaksın öyle. Mis ya vallahi mis. Buradan şöyle dolanacağım, çıkacağım. Hayır, yağmur olmaz. Yağmur olmaz. Gitmeyin, gitmeyin. Oh, gitmediler. Uf, hadi bakalım. Sana bakalım. Hı, hı. Sen daha karlısın. Abi ben direkt şu. Benim eleman o. İşte köylünün tek sevdiğim özelliği bu. Okçular. Tek sevdiğim köylü türü okçu köylü. Bayağı oldu. Sen gel bakayım. Maşallah maşallah. Bayağı ok çıktı. Bayağı bayağı. Tamam ya, sömürmeye devam ben bunları. Oh maşallah. İyi verdir ha o. Ama yeter mi? Yetmez. otuz iki de biraz fazla ya bence. Ne zaten gidecek olan onların.
Sen misin bizim eleman? Abi ucuza veriyor. Ucuza veriyor ucuza. Arkadaşlar siz biraz bir bekleyin burada. Benim evde zümrüt olacaktı dokuz tane mi ne? Evet. Hazırız arkadaşlar. End'e gideceğiz. Tabii ki önce bir tane yatak alacağım. Hatta bir, bir tane yatacağım. Bir tane mi alsam diye düşündüm de gerek yok. Şimdi şarkım yok, bir şeyim yok. Ne gerek var? Ender Dragon'u kendi elinde kesemeyen ne olacak? Emergency için su kovasıdır bilmem nedir lazım bayağı. Et pişireceğim. Piş bakayım sen. Sen benle geleceksin. Çünkü daha gece olmamış. Bunlar var. Bizim ihtiyacım olacak bir şey. Kesinlikle bir tane su kovası. Yani ne oldu? Düşeceğim, mişeceğim, bir şeyler olacak. De öleceğim diye de korkuyorum. Ölürsem sıkıntısı. <gasps> on üç zümrüt ne lan? <laughs> Tamam ya, zaten ben tekrar geleceğim buraya. Buradan geçerken şurada suyumu da alayım. Alayım. Alayım dedim suyumu. Heh. Sömüreceğim ben onu. Ben o, o elemanı sömüreceğim. Bayağı bir okum oldu be. Bir net yirminci dakikada ende gitmiş olacağız.
Hatta arkadaşlar bugün iki bölüm gelecek. Bu bölüm hazırlık yani hmm, pek başlıktan anlarsınız ne yapacağımı. Şimdi ne diyeceğimi bulamadım. Bu yani bölümün yarısı olacak. Tam bölüm hali end'deyken olacak. Elemon nerede bizim? Elemon, Elemon. Sen misin bizim Elemon? Yok sen değil. Sen misin bizim Elemon? O zaman sen. Abi yapma. Hmm. Lan bir tek sen mi veriyorsun onu? Abi. Kız tekrar kol yapacağım. Abi vermiyor mu ya? Oğlum oka ihtiyacım var. Oka. Sen, sen gel. Abi. Hmm. Şuradan güzel indirim yaptı da adamın. Hmm. Bilemedim, bilemedim. Yapacak bir şey yok. Yetecek bu kadar ya. Yeter bence. Şimdi gidiyoruz. Gitmiyoruz. Arkadaşlar bölüm iki için bekle bekleyeceksiniz. Bu şimdi on birde yayına ki on üçte zaten on üçte yayında olacak her türlü. on beş on altı gibi de diğer bir yayında olacak arkadaşlar. Yani saat on yediden sonra ım, N T C arasını kestiğim yayında olacak. Bölüm ikide görüşmek üzere. Hoşça kalın.